Evet arkadaşlar, İlbey ne yapıyor?
Faaliyetleri devam ediyor. Bunların sonlandırılması gibi konular öncelikle gündemde söyledik.
Kumandalı arabasını kaydıraktan kaydırıyor ve diğer arabaların üzerinden atlayacak.
Evet, yasalarda değişiklik yaptılar, anayasa değişikliği yaptılar.
Hadi 1, 2, 3.
Bunlar
Oo.
ama bunların uygulamasını da görmemiz lazım ki bazı yasalar yeni kurula yürürlüğe girecek ve bunların şekilde uygulaması.
Bütün arabalar düştü. Sadece iki tanesi kaldı. Bak bütün arabalar yere düştü. Nasıl kaydıraktan kayıyor annem o araba öyle ya? <gasps> Ya kırılırsa?
Ama NATO üyeliğinden bağımsız olarak yeni hükümetin
Kayılmaz.
Çok mu
terörle
Şimdi
sağlam?
mücadelede daha kararlılığını
bir tane, bir tane, bir tane.
Ha, hadi bakalım.
görüyoruz. Ayrıca Türkiye'de meydana gelen terör saldırılarından
Oh, bütün arabalar yerlere düştü.
Şimdi
Evet, arkadaşların izliyor.
diğer NATO memleketlerinde de haklılar.
Bu araba burada nasıl duruyor? Nasıl duruyor bu araba? Nasıl düşmüyor aşağıya İlbey? Kumandası sende mi anneciğim?
Halen ülkemizde insanca sürüyorlar, para topluyorlar, terörizmle devam ediyorlar.
evet, çünkü oyuncakların önündeki kaderi geçmiyor.
Düşmüyor.
Oradan da yağmura yanıyor.
Bunların da
Evet, buradan da lambaları yanıyor ama düşerse kırılır.
Taraftan terörle mücadelede, kararlılıklı mücadelede
Bak.
Buraya düştü.
biz Allah'ın
Yumuşak çünkü burası.
Ha, buraya düşecek, orası yumuşak, öyle kırılmaz.
bunların sonu
Ya buraya düşerse bak, kepçen düşmüş orada.
bu şekilde daha mücadeleye geldiğimiz zaman gerek Irak, gerek Suriye ne olursa olsun bunların her yerinde bu terör örgütleriyle, FETÖ'yle de mücadelemizi kararlılıkla sürdürüyoruz.
Nasıl duruyor bu böyle? İnanamıyorum. Ay düşüyor. <laughs> Ay düşüyor. İlbey. İlbey tut. Ama düşmedi. Aferin sana. Evet.
Arkadaşlar, bakın.
Başla anneciğim.
Bir katıyoruz.
Hadi gelsin. Evet. Direkt traktörün kasasına geldi. Vay. İlbey. Hadi bakalım başla anneciğim. İtfaiye attık. Sırada ne var? Bir traktör. Direkt kocaman bir traktörün kasasına arabalar kayıyor. Bak, bak. Sırada ne geliyor? Bir kamyon, o gelemedi. Bakalım kepçe gelecek mi? Bak küçük olanlar gelmiyor. Evet, öbürküleri at. Hadi bakalım 1, 2, 3 kaydırağımızı da bu şekilde. <laughs> Örümcek araba kaldı orada, gidemedi.
Bak.
Hızlı yap. 1, 2, 3 başla hadi.
1, 2, 4.
Hop. Aa, yere düştü, olmadı. Bu topları ne yapacağız bu topları?
Bakın. Ana başka bir yukarıda, sahne yukarı.
Tamam peki, hadi başla. Oo, o da denk gelmedi. Hadi bakalım.
O çok iyiydi.
Çok mu iyiydi? Aa, bu direkt basket oldu İlbey. Sırada ne var? Kocaman bir itfaiye arabası var. Oo, olmadı. Evet, mikser. Hadi mikser. Hadi 1, 2, 3. Oo, olmadı. Evet. Aa, <laughs> arkaya düştü. <laughs> Hadi otobüs. Oo, gördün mü nasıl uçtu?
Arkadaşlar arkasını gördünüz mü?
Evet, bu da harika oldu.
Bakın.
Ay, İlbey'in forması harika. Çok beğendik. Güle güle kullan anneciğim.
Bu.
Oo, gördün mü siyah araba nasıl uçtu? Evet, sarı arabaya bak. Direkt basket oldu. Evet.
Aa, yere düştü, olamaz.
Bu bir
Evet, pick up. Hadi turuncu pick up. Olmadı.
Bu da kuzu.
Çok mu hızlı? Evet, gerçekten çok hızlıymış. Nasıl bir takla attı o öyle? Vay, bu da çok hızlı. Küçük arabalar daha güzel gidiyor. Burada daha o kadar çok arabamız var ki. Hepsi mi kayacak onların? Bak bu kayamadı. Ama atma canım sen de.
O gamdesini attım.
Tamam hadi. Vay, direkt basket oldu İlbey. Çok güzel kaydı. O kaldı orada ya.
Üç tane birden.
3 tane. Aa, arkaya gitti. Hadi 3 tane birden yarış yapsınlar.
Bir, iki, üç.
Oo, 2 tane oldu. 3 tane araba al eline. Ya, bir tane daha al.
Bu gitmiyor.
Ne gitmiyor? Tekerlerini bozmuşsun. Evet, traktör gel bakalım. Ya traktörün kenarına çarptı.
Bu tostu var. Bu gider çok iyi gider.
Aa, pembe bir tostos araba gerçekten çok iyi gitti. <laughs> Kırmızı araba gel bakalım. Mini Cooper. Evet, o da çok güzel geldi.
Bir kupuz.
Evet, Mini Cooper, bu ne? Yeşil bir araba. <laughs>
Gözüm onun ağzına diye kustu.
Evet, direkt uçtu. O ne? Yarış arabası. <gasps> Harika.
Köpek boyu araba.
<clears throat> Hadi kaydır bakalım. Vay, ama yere düştü. Aa, o da orada kaldı.
Ama ben de bunun hikayeni kırdım.
Aa, geri geldi. <laughs> Ya hepsinin tekerlerini mi kırdın sen ya?
Bakın.
Evet, bakıyorlar. O ne? Top.
O da çok iyi kaydı.
Gri bir top. O da çok iyi kaydı. Evet, hepsi traktörün kasasına uçuyor. Biz bu kaydırağı buraya getirmekle çok iyi yaptık bence. Değil mi İlbey?
Topu bir kaydı bir.
Ah, arkaya gidiyor ama. Koltuğun arkası doldu, araba doldu. Topları mı kaydıracaksın?
Bir tane bir de top attım. Bir tane de araba.
Tamam, hadi 1, 2, 3. Aa, toplar gitmedi. Evet, yok olmadı. Arabaya at. Hadi. <laughs> Arkaya gitti. Çok komiksin ya.
Bakın.
Kimisi yere gidiyor, kimisi.
Ya üç tane yol arabası.
Hadi 1, 2, 3 yarış yapsınlar. Hadi.
Gidiyor uyan kazandı.
Oo. Evet, gri olan kazandı. Evet, kaykay geliyor ve direkt traktörün kasasına uçtu.
Gidi gidiyor gidiyor.
Evet, hadi. Hadi. Vay.
Ben de bunu ben de buradan götürüyorum.
İlbey'e kocaman bir alkış. Evet, atabilirsin tabii ki. Zaten atıyorsun annem ya. Vay, yere düştü. İlbey devam ediyor. Biz İlbey'e kocaman bir alkış gönderiyoruz.
Gidi gidi.
İşte.
Vay, nereye kadar bunun üstünden atladı. Bu arabaların üstünden atladı. Oraya kadar geldi.
Yeniden bir tane.
Hadi çek bırak. 1, 2, 3. Hadi bakalım. Vay, uf, odanın diğer köşesine kadar geldi. Bu nasıl bir çekçekli pick-up bu böyle ya? Harika bir şeymiş. Bunun hadi 1, 2, 3. Aa, bu sefer çok gelemedi. Burada kaldı. Ama gene de harika. 1, 2, 3. Uf, kaç kere takla attı gördün mü?